İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle HTML1 web programcılığı giriş dersimizi paylaşacağız. HTML web programcılığının en temel dilidir. Neredeyse bütün web sayfaları HTML tabanı üstünde kurulup ondan sonra PHP, ASP ve diğer kodlarla zenginleştirilir. HTML sayfaları hazırlamak için bir HTML editör veya What You See is What You Get diye yazılan WYSIWYG editörler kullanabilirsiniz. Blueface Studio Web bunlara örnektir. Veya onun yerine Windows Notepad de geçerlidir. Onu kullanabilirsiniz. Benim tercihim daima Notepad++'tır. Notepad++'ı açıyoruz. Videomuzun altına Notepad++'ı indirebileceğiniz linki göreceksiniz. HTML sayfaları daima etiketlerden oluşur. Etiket sayfanın ne olduğunu, sayfanın içeriğinin ne olacağını belirtir. Gördüğünüz gibi açılır. Aşağıda da ters slash'la kapatılır etiketler. Açtığınız etiketlerin neredeyse tamamı kapatılmak zorundadır. Kapatılmadığı sürece web tarayıcılarınız bunları etiket olduğunu fark etmeyecek ve buna göre scriptlerini çalıştırmayacaktır. Etiketleri siliyoruz. Öncelikle sayfamızı farklı kaydedelim. Bir web sayfası olarak kaydedelim. Sayfa adı olacak burada. Ondan sonra nokta uzantısını belirlememiz gerekiyor. HTML veya HTML uzantılı sayfalar web sayfalarıdır. Böyle kaydettiğiniz zaman hem Windows hem de Notepad++ bunun bir web sayfası olduğunu fark edecektir. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi sayfamız oldukça boş şu anda. Notepad++ açtık. HTML tabi HTML sayfalarının olmazsa olmazıdır. Başında ve sonunda da hemen bu tag bulunur. HTML'lerin arasında ilk olarak head kalıbına gireriz. Head kalıpları genelde title ve bazı scriptlerin çalıştığı aralıktır. Head kalıbından sonra body'ler gelir. Sayfanın içeriği, görünen içeriğini body'lerden düzenleriz. Ctrl-S ile kaydettim. Sayfayı tekrar açtığımda sayfada hiçbir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Çünkü bunlar boş. Bu bir web sayfasının temel kodlamasıdır. Bunların arasına girdiğiniz bilgiler sayfayı sayfa yapan şeylerdir. Gelin ilk olarak body kalıpları arasında bir yazı girelim. Merhaba dünya. Ctrl-S'e basıp kaydettim. Sayfamı açtım, hala boş. Yenilediğim zamansa merhaba dünya yazısı çıktı gördüğünüz gibi. Merhaba dünyanın altına başka bir şey yazdım. Gördüğünüz gibi alt satır değil, hemen yan satırda oldu. Bunun sebebi HTML sayfalarında boşlukların bile kodlamayla oluşturulması. Bunu düzeltmek için BR kalıbını kullanıyoruz. İkinci satır oldu. Gördüğünüz gibi BR'yi kapatmamıza gerek yok. BR kapatılması gerek olmayan etiketlerimizden biridir. Bir alt satırı geçmek için kullanılır. Head kalıplarının arasında ise title'ları gireceğiz şimdi. Title'ı kapattık. Title kalıplarının arasında sitenin başlığını gireriz.
CTRL S'e basıp kaydettim tekrardan. Sayfamı açtım. Gördüğünüz gibi burada şu anda sayfada HTML yazıyor. Yenilimize alkinkasap.net. İlk dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.